Ye, ye anneciğim, ye kuzum. Aşk. Bak burada da bir sürü böreği var, içli köftesi var. Bunları da hayvanlara vereceğim. Poşetleyeceğiz bunları. Yiyecek mi bundan? Ha kızım? Al, al bak bakalım, bak bak. Kıyma. Sevmez ki bunu. Tamam, ben de bunu kardeşlere veririm. Kardeşler yer. Çöpün oraya bırakırız annem. Hayvanlarıma getirdim bir sürü börek. Köpekler de yer bari çöpün orada. Ye anneciğim. Ye sen yemeğini. Diğer kardeşler de yiyecek. Hı. Hı.